Bensu Soral da tüm güzelliğiyle Nişantaşı'nda objektiflerimize takılıyor.
İyi vallahi ne olsun işte koşturmaca, işler güçler. Onları hallediyoruz.
Havayı güzel bulunca herhalde bir Nişantaşı havası mı alalım?
Öyle düşündük de dondum dondum. <laughs> Donuyorum yani.
Daha önce 2025'in kendisi için iyi geçmediğini açıklayan Bensu Soral, 2026'dan beklentilerini yükseltirken aksiyon rolü oynamak istediğini söyledi.
Ama istiyorum çok tabii, bakalım güzel bir şey olursa.
Özlediniz mi?
Çok özledim. İnşallah. Güzel enerjiler yolluyoruz 2026'ya.
Bu kadar bekledikten sonra.
Aksiyon çok seviyorum aslında yani hani güzel olan her role zaten okeyim ama hani böyle aksiyon falan çok istiyorum. Biraz daha böyle erkek Fatma tarzı. Hep böyle prenses prenses. Çünkü benim öbür tarafım öyle biraz.
Öyle mi?
Evet, öbür tarafım benim çok erkek Fatma. O da görülsün istiyorum. <laughs>
Tersim pistir mi diyorsunuz?
Diyorum. <laughs> Evet, aynen öyle melek yüzlü.
Var mı böyle?
Bensu Soral merakla beklenen organize işlerin yeni bittiğini söyledi.
Çekimler nasıl geçti? Hemen onu soralım.
Çok eğlenceli, güzel geçti.
Organize işleri.
Yılmaz Hoca zaten onu...
İnci Tane'de sevenleri bayağı bir bekledi o yüzden filmin bitmesini.
Evet, haberim var.
Güzel de bir kadro vardı aslında.
Aynen haberim var. Tam başladılar işte artık zaten. İnci Taneleri de başladı. O da çok güzel başladı, fragmanını gördüm. Bakalım, onlara da bol şans diliyorum. Sizi de daha fazla tutmamak için.
Boynundaki nazar boncuğu kolyesi dikkat çeken Bensu Soral, nazara çok inandığını açıkladı.
Çok inanıyorum. Evet yani ne bileyim enerji yani. O enerjiye çok inanıyorum. Kötü enerji, güzel enerji falan. Yani o da bir işe yarıyorsa ben takayım. Yarıyorsa ne ala.
Bensu Soral'ı yolcu etmeden önce astrolojiyle arasının iyi olup olmadığını öğrenmeye çalışıyoruz.
Buna göre hayatımı yönlendirmiyorum ama bu sene ben Koç burcuyum. Koç burcu ile ilgili çok güzel şeyler duyduğum için inanmak <laughs> istiyorum. Kötü duyduğum şeylere de inanmıyorum, kabul etmiyorum falan, o şekilde oluyor yani. Teşekkür ederiz.
Var mı? Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Bir başka güzel oyuncu Duygu Sarışın da Nişantaşı'nda. Telefonla görüşen Duygu Sarışın'ın konuşması biter bitmez sohbetimiz başlıyor.
Merhaba, nasılsınız? Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Londra tatiline çıkacak olan Duygu Sarışın eksiklerini gidermek için soluğu Nişantaşı'nda almıştı. Sevgilisi Mete Atatüren'in de kendisini İngiltere'de beklediğini öğreniyoruz.
Yarın bir seyahate çıkacağım. Onun öncesinde birkaç hazırlığım vardı. Onları halletmeye geldim.
İş seyahati mi, tatil mi?
Tatil.
Evet. Nereye gidiyoruz?
<laughs> İngiltere'ye gidiyoruz. Haber bekliyoruz.
Yoksa beyefendiyle mi?
Beyefendi orada. <laughs>
Dizisi Ben Leman final yapsa da dijitalde tekrar başlayacakları iddialarını hemen Duygu Sarışın'a da yöneltiyoruz.
Biz de <laughs> haber bekliyoruz. <laughs>
Bekliyor muydunuz böyle hızlı bir son aslında dizi için? Güzel de bir kadrosu vardı aslında.
Ya her şeyin ya ne denir bilmiyorum. İşte öyle bu niyetle başlamıyorsun ama biz çok güzel bir ekiptik. Çok keyifli bir iş oldu. Belki de devam edecek.
Şu an gözlerinizin içi gülüyor herhalde öyle. Çünkü ekiple de bugün gene fotoğraf paylaşmıştınız.
Dün.
Dün müydü?
Evet, dün buluştuk.
Kopamıyoruz diye.
Kopamıyoruz, biz kopamayız.
İnşallah da kopmazsınız diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Dilara Aksüyek'e bir eczane çıkışı rastlıyoruz.
Merhabalar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Merhaba. Geçmiş olsun deseydi.
Alo.
Biraz hasta olduğunu belirten Aksüyek konuşmak istemeyerek arkadaşlarıyla mağazaları gezerek kıyafetleri inceledi.
Biraz hastayım, o yüzden eczanedeydim zaten.
Geçmiş olsun.
Biraz rahatsızım. O yüzden hiç konuşamadım. Kusura bakmayın. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Son dönemin gözde çifti Ahu Yağtu ve Bora Cengiz'le Etiler'de bir AVM'de karşılaşıyoruz.
Merhabalar Bora Bey, merhabalar Ahu Hanım. Nasılsınız? Her şey yolunda. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasıl başladı 2026 onu soralım.
Aralarındaki 13 yaş fark çok konuşulan çift muhabirlerin sorularını yanıtsız bırakırken hızlıca uzaklaştı.
Yaş farkı çok konuşuluyor. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Teşekkür ederiz beyler. Partnerine dikkat edin. Görüşmek üzere.
Her yerde dans etmesiyle meşhur ünlümüz Melis Sezen tatil için gittiği Bali sahillerinde de geleneğini bozmayarak özgürce kendisine has figürleriyle dans etti. Ünlü oyuncu Eda Ece ticaret hayatına atıldı. Yaklaşık 2 yıldır üzerinde çalıştığı pijama ve eşofman mağazasının ilk şubesini Etiler'de bir AVM'de açtı.
Benim yani ailemle beraber bir pijama markası kurmuştuk. Ben hamileydim o zaman. Hamileyken açmıştık. Böyle pijama, eşofman yaptığımız bir marka. Bugün de ilk mağazamızı açtık. Siz de hep buradasınız. Sağ olun, bana destek oldunuz, dükkana geldiniz. Çok özendik, uğraştık. Sonunda emeklerimizin karşılığını göreceğiz inşallah.
Açılış hazırlıkları sırasında Eda Ece de personele hazırlıklarda yardım etmişti.
Evet. <laughs> Evet, dün bana dediler Eda Hanım koli açarken de çekelim. <laughs> Ya evet, bayağıdır çalıştık. Aslında yorgunum. Şimdi sizin için bir düzelttim kendimi.
Teşekkür.
Ya arkadaşlar, ekip arkadaşlarımız da çok emek verdi. Güzel olacak inşallah.
Güzel oyuncu fırsat buldukça mağazaya gelip işlerinin başında duracağını da söyledi.
Böyle mesela şöyle karşılayacağız mı Eda'yı birilerine çekip böyle <laughs> gösterirken size bu yakışır.
Ben arada bir geleceğim, evet. Evet arkadaşlar, ben bununla yaşıyorum, bunu öneriyorum diye. Tabii ki, tabii ki ben her zaman buradayım.
Oyunculuk
Eda Ece'nin yeni işiyle ilgili geçmişte bir tecrübesi var mıydı onu da öğrenmeye çalışıyoruz.
falan var mı?
Ya yoktu, şimdi benim bu asıl mesleğim değil aslında ama yatırımcı olduğum bir taraftayım burada.
Evet.
Ama aile bireylerim çalıştığı için, bu kadar hani sahiplendiğim için ailemle açtığımız bir şey diyebiliriz.
Süper o zaman. Bakalım. Müşterilerle ilgilenin siz.
Teşekkürler.
Bizi rahatsız etmeyelim.
<laughs> Teşekkür ederim size de, sağ olun.
<laughs>
Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe'den anlamlı yardım. Gazze'de sürdürdüğü çadır kent projelerine büyük bir katkı sunarak 300 bin dolarlık bir bağışta bulundu.
Özge Özpirinççi ve eşi Burak Yamantürk çiftini Levent'teki bir tenis kortundan çıkarken görüntülüyoruz.
Tenise başladık.
Ha, hayırlı olsun.
Aynen. Bir 7-8 ders oldu.
Maşallah. Kim daha iyi peki?
Bakalım. <laughs> Herkes şu an
Herkes aynı soruyu soruyor.
Gerçekten.
ders alıyoruz şu an.
Öğreniyoruz şu anda.
Daha bir şey yok.
Çok yorucu mu peki? Nasıl sizin için?
Yorucu yorucu. Bayağı yorucu. Ama iyi. İyi kardiyo oluyor. Gayet iyi.
Teniste de bu aralar başarılar sağlıyor ülkemiz.
Zeynep değil mi?
Bizden biraz
Evet maşallah.
Gururumuz, milli gururumuz.
geçti.
Tenise yeni başlayan çift ileride tenis deyince ülkemizde ilk akla gelen ünlümüz Hülya Avşar'la maç yapmak isterler miydi peki?
Ben
Yani
Şu an bir projede yer almayan oyuncu çift hallerinden memnun olduklarını açıkladılar.
vallahi dinleniyorum. Çok güzel, mis gibi. Rahat rahat, sakin sakin. Kışın soğuklarda, setlerde <laughs> olmadığım için bir taraftan da mutluyum. İyi gidiyor yani.
Burak Bey siz neler?
İyi vallahi ne yapalım? Aynen. Spor yapıyoruz, takılıyoruz. Merci öyle zaman geçiriyoruz. Bakıyoruz.